Maça ne diyorsun? Biz Galatasaraylıyız. O olay olmasaydı keşke güzel olurdu ya.
Açıklamaları yapın, söyleyin.
Neyse, sempatik bir adamsın. Eyvallah.
Sen de haklısın.
O maç esnada
Biz de maçı kazanmak istiyoruz şimdi. O saniyede bizim için dakikalar önemli olduğu için.
Aynen tabii. Aynen.
Aynen.
Ya sorun yok yani.
Ama ben gördüm. Çocuk tam benim önümdeydi.
Aha.
Ben gördüm. Ben senin yüz ifadesini de gördüm. Hani şimdi top istiyorsun, biliyor musun?
Evet, yok, bizim öyle şeyimiz yok zaten. O kardeşim de o an şey gelmişti, sorun yok.
Biliyorum. Aynen. O da işte genç daha, biliyor musun?
Tabii tabii, olabilir, her şey olabilir.
Aynen.
Biz yani özür de dileriz, şey olur da sorun yok yani.
Aynen. Ama o anda biz de futbolcuyduk. Biz de anlıyoruz yani. Senin durumu
O anki adrenalin çok normal yani.
O başka,
Aynen.
aynen.
profesyonel futbolcu olarak başka.
Aynen.
Aynen.
Kendinize iyi bakın, çok sağ olun.
Sen de.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.